Kesim ücretleri belirlendi. Kurban Bayramı'nda hizmet verecek olan Nizip Mezbahanesi'nde iki bin on dört yılı kurban kesim ücretleri belirlendi. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmet verecek olan Nizip Mezbahanesi'nde Kurban Bayramı'ndaki büyük ve küçükbaş hayvan kesim ücretleri belirlendi. Buna göre mezbahanede kesim yapmayı tercih edecek olan vatandaşlar büyükbaş için iki yüz T L, küçükbaş için yirmi beş T L verecekler. Alınan bilgilere göre kurban vecibelerini yerine getirmek isteyen vatandaşların daha kaliteli hizmet alabilmeleri için tüm hazırlıkların tamamlandığı Nizip Mezbahanesi'nde kesim işlemlerinin bayramın birinci günü saat sıfır yedi itibariyle başlayıp kesim işleminin sona ereceği saate kadar devam edeceği, kesimlerin ise sağlık açısından olumsuz bir durum meydan verilmemesi için veteriner, dini açıdan ise ilçe müftülüğünden görevlendirilen din görevlisi nezaretinde yapılacağı bildirildi.